Seni çok seviyorum. Sana ve takımına başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.
Canım abim, seni çok seviyorum. Sana ve takımına başarılar dilerim.
Başarılar abi.
Çağrı oğlum, sana ve takım arkadaşlarına başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Takım olarak başarılar.
Sana güveniyorum. Başarılı olacağına inanıyorum. Sonuna kadar arkandayız yavrum. Seni çok seviyorum.
Tüm takıma ailece başarılar diliyoruz. İnşallah şampiyon olursunuz. Şampiyon
TÜRŞAD!
Selamun aleyküm. Biz Furkan Gök'ün ailesiyiz. Ben annesiyim, abileri, yeğenleri. Size bu ilk maçınızda başarılar dileriz. İnşallah Efeler Ligi'ne de yükselirsiniz. Gönlümüz hep sizinle beraber. Allah'a emanet olun. Başarılar dileriz.
Allah'a emanet olun.
Başarılar.
Geleceğin başarılı, takımına faydalı bir evlat olmanı diliyorum. Hoşça kal, seni seviyorum.
Canım oğlum, seni çok seviyorum, sana güveniyorum. Takım olarak sizleri Efeler Ligi'nde görmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Seni çok seviyorum.
Fırat'cığım seni seviyorum. Sezonun başarılı geçsin. Sağlıklı çalışmalar, öpüyorum.
Fırat'cığım, güzel oğlum benim. Sezonun çok güzel geçsin inşallah. Bütün maçları alın. Efeler Ligi'ne çıkın. Öpüyorum seni, çok seviyorum.
Fırat'cığım, adın gibi hep coşkulu ol. Hayatın boyunca hep başarılı ol. Takımında da başarılı olacağına inanıyorum. Seni çok seviyorum. Başarılar diliyorum. Ömrünüz hep coşkulu olsun. Bay bay.
Sevgili Fırat, öncelikle Türkiye'mizin nadide ilçesi Adilcevaz TÜRŞAD voleybol takımının yöneticilerini, oyuncu arkadaşlarını ve spor emekçilerini en içten duygularla selamlıyorum. TÜRŞAD voleybol takımına azmin, naifliğin ve tecrübelerine çok şey katacağına eminim. on Ekim'de açılacak olan sezonun TÜRŞAD voleybol takımına, Adilcevaz'a ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Gözlerinden öpüyorum.
bir doksan sekizlik minik. <laughs> Seni seviyorum. İyi ki benim kardeşimsin. Sana güveniyorum. Her şeyin üstesinden geldiğin gibi bu sezonun da üstesinden geleceksin. İyi ki varsın. <laughs>
Smaç kadar haşin, blok kadar azimli, plase kadar nazik, kısacası voleybol kadar güzelsin. Sana inanıyoruz.
Fırat'cığım gururumuzsun. Seni çok seviyoruz ve başarılar diliyoruz. At anneciğim. Bay bay yap bir de. Öpücük de ver. Seni kocaman öptük.
Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Fırat Fatih Kartal'ı konuşuyoruz. O artık bir Süpan fedaisi. Başarılı oyuncunun maçlarının başlamasına çok az kaldı. Ben de sizler gibi sevgilisinin maç öncesi paylaşacağı aşk dolu storyleri merakla bekliyorum. Fırat bu sene birazcık hayranlarından uzakta ama her zaman onun yanında olduklarını ve onu çok sevdiklerini hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve sizler için şöyle bir şey yapıyoruz. Fırat'ın formasını göndereceğiz. Evet. Şu an karar verdik. Bunun için Fırat'ı ve sevgilisini <laughs> Instagram'dan takip ediyorsunuz. Altına da dondurmalı irmik helvası yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Videolarımın gelmesini istiyorsanız abone ve beğenmeyi unutmayınız.
Selam. Fırat'cığım, seni çok seviyorum. Benim için çok özelsin biliyorsun. Bütün dualarım seninle, sizinle. Voleybol ateşiniz hiç sönmesin. Tüm maçlarda başarılar dilerim. Öpüyorum hepinizi.
Fırat kardeşim selamlar. Ee, başarılar diliyorum yeni sezonda. Sağlıklı bir sezon olsun e, öncelikle sizler için. Sen şampiyonluklara alışıksın. Yeni sezonda da seni şampiyon olarak görmek istiyoruz. Her zaman yanındayız.
Herkese merhaba. Abicim, e, liginde başarılar diliyorum. Evet, yanında değiliz ama her zaman destekçiniz. Bütün kalbimizle seni destekliyoruz. Umarım bu videoyu izlediğinde birazcık olsun yüzünü güldürmüş oluruz. Seni çok seviyorum. Le- Efeler Ligi'nde görüşmek üzere. Tüm takıma başarılar diliyorum.
Oğlum merhabalar. Ee, bu sene yeni bir takıma imza atarak benim memleketim olan Bitlis'e çok da güzel bir şey yaptın. İyi yaptın. Başarılarının devamını diliyorum. Takımca hepinize bol şans diliyorum. Her şey gönlünüzce olur inşallah. Sakatsız bir yıl diliyorum. Ee, seni seviyorum. Kendine çok iyi bak. Öpüyorum.
Dayıcım çok iyi oynasana. Çok başarılı ol diliyorum. Seni seviyorum. Ne? Seni kalpe yap. Seni kalpe yasladım.
Merhaba bir tanem. Yeni sezonda sana, takım arkadaşlarına ve Serkan abime başarılar diliyorum. Sonucu her ne olursa olsun her zaman yanındayım. Seni çok seviyorum. Tekrardan hepiniz için sakatlıksız ve bol keyifli bir sezon olmasını diliyorum.
Ablacığım, yeni sezonunda başarılar diliyorum. Ee, maçlarına gelemesek bile şartlardan dolayı her zaman tribünde yerimiz var ve en büyük destekçin biziz. Seni seviyorum. Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere.
Canım oğlum, sana ve takım arkadaşlarına yeni sezonda başarılar diliyorum. Seni çok seviyorum.
Merhaba oğlum. Yeni sezonun sana ve arkadaşlarına hayırlı olmasını diliyorum. Biliyorsun bu uzun bir maraton. Başında veya ortasında nerede olduğun önemli değil. Sonunda nerede olduğun. O yüzden azminizi, güveninizi kaybetmeden sonuna kadar mücadele etmenizi arzu ediyorum. Bütün gönlümce başarılı olmanızı diliyorum.
Oi, Kai, Kai.
Oi, Caio! Estamos aqui na torcida por você, viu? E por todo o seu time. São todos vencedores. Filho, você é meu orgulho. Você é o meu maior presente. Estou muito feliz por estar compartilhando esse momento na sua vida. Feliz por te ver feliz. Feliz por ver que você conseguiu o que tanto batalhou. Feliz por ver que você não desistiu de nada. Meu bebê, você é o meu orgulho. E eu quero que você continue assim, pois os obstáculos acontecem para ver o quanto somos grandes. Filho, viva esse momento e continue batalhando, pois na vida a gente não pode parar. Eu te amo e quero estar presente em todos os momentos da sua vida. Continuamos todos aqui na torcida por vocês. Filho, nós te amamos muito. Tchau, beijo.
Tchau.
Tchau.
Canım abiciğim, yeni sezonda sana ve takımına başarılar diliyorum.
Canım oğlum, maçlarında başarılar diliyorum.
Oğlum Samet, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda sana ve takımına başarılar diliyorum.
Samet'ciğim, maçlarında başarılar diliyorum. Umarım sakatlıksız bir sezon olur. Seni seviyoruz.
Merhabalar, canım kardeşim İsmail. Yeni sezonda sana sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum. Biliyorum her zamanki gibi savaşçı ruhunla elinden gelenin en iyisini yapacaksın. Seni çok seviyorum. Abin Kürşat her zaman arkanda. Bol şans.
Sevgili kardeşim İsmail, bu sezon takımına ve sana başarılar dilerim.
Amca, bu sezon takımına ve sana başarılar dilerim.
Всем привет, меня зовут Диана. В Adilcevaz я приехала вместе с Русланом Галимовым. Команде хочу пожелать побольше успехов, побольше побед и чтоб травмы обходили вас стороной. Руслан, любимый мой, тебе я желаю большого и крепкого здоровья, чтобы оно тебя в течение сезона не подводило, чтобы ты реализовал свои поставленные цели и задачи. Я буду твоим крепким тылом, который тебя всегда поддержит. Я тебя очень сильно люблю. Дерзай, будь молодцом, у тебя все получится.
Başarılar diliyorum oğlum. Hayırlı günlerine, hayırlı yaşlarına kuzum yavrum. Hadi Allah'a emanet ol.
Utkucuğum, yeni takımında başarılar dilerim. Biz hep senin arkandayız. Seni çok seviyorum. Serkan hocama da selamlarımı iletirsin.
Utkucuğum, başarılar diliyoruz. Seni çok seviyoruz. Kalbimiz seninle canım.
Utkucuğum iyi akşamlar. Umarım iyisinizdir. Ekipçe yeni bir başlangıç yaparak seyircisiz oynamanıza rağmen bizler senin yanında seyircin olarak hep birlikte sizi alkışlayacağız ve kazanacaksınız. Hiç meraklanmayın. Kalbimiz, gönlümüz sizlerle beraber. Hepinizi öpüyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Seni çok seviyorum canım kuzenim. Başarılar diliyorum Utkucuğum.
Hadi yani kendinize iyi bakın. Tüm ekibe başarılar.
Başarılar.
Hoşça kalın.
Genç, sağlıklı, başarılı bir sezon diliyorum.
Utku kardeşim, yeni takımda başarılar dilerim. Allah'a emanet ol.
Utku yeni takımında başarılar dilerim.
Utku abi yeni takımda başarılar dilerim.
Utku yeni takımında başarılar dilerim. Canı gönülden seni destekliyoruz.
Genç abi başarılar diliyorum. Seni öpüyorum.
Kardeşim, senin ve takımının yeni sezonunun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah sezon bitiminde şampiyonlukla sona eren bir mutlu sona ulaşırsınız.
Yeni sezonda başarılar dileriz.
Yeni sezonda başarılar.
Serkancığım, yeni sezonda sana ve takımına başarılar diliyoruz.
Allah yardımcınız olsun.
Başarılar.
Başarılar.
Oğlum, yeni sezonda sana ve takım, takım arkadaşlarına başarılar dilerim.
Oğlum, yeni sezonda sana ve takım arkadaşlarına başarılar diliyorum ve seninle gurur duyuyorum.
Ablacığım, yeni sezonda sana ve takım arkadaşlarına başarılar diliyorum.
Serkan abicim, yeni sezonda sana ve takım arkadaşlarına başarılar dilerim.
Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz.
Yolun açık olsun.
Her zaman olduğu gibi hedeflerine ulaşacağına eminim. Yeni sezonda sana ve takımına başarılar diliyorum.
Baba.
Seni çok seviyoruz. Bay bay. Bir daha.
Babacığım. Başarılar.